Merhabalar, Rani Mobilya J E yüz otuz altı çok amaçlı dolabın kurulumunu yapacağız. Kutuları açarak başlıyoruz. Kutuları açtık. İçerisinden çıkan parçaları montaj sıralamasına göre gruplandırdık. Öncelikle alt modülün montajını yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, on altı, on yedi ve yirmi numaralı parçalarla ana gövdenin montajını yapacağız. dokuz, on, on bir, on iki ve on üç numaralı parçalarla çekmece kısmının montajını yapacağız. altı, yedi, on dört ve on beş numaralı parçalarla kapakların montajını ve ayarlarını yapacağız. Burada aksesuarları görüyorsunuz. Aksesuarları da montaja başlamadan önce bu şekilde gruplara ayırırsanız montaj esnasında kolaylık olur. Bir adet çekiç ve yıldız tornavida montajda yeterli olacaktır. Şarjlı vidalamanız da varsa daha hızlı ve pratik bir şekilde kurulum yapabilirsiniz. Şimdi ana gövdenin montajıyla başlayalım. bir ve iki numaralı parçalara aksesuarları takacağız. Öncelikle bu parçaları delikli yüzeyleri yukarıya doğru gelecek şekilde koyduk. bir numaralı parçaya A on numaralı raf pimlerini takacağız. Şurada gördüğünüz deliklere birer tane A on numaralı raf pimlerinden takıyoruz. Daha sonra bir ve iki numaralı parçalara A sıfır iki numaralı minifix millerini takacağız. Bu milleri kenarlarda çapı küçük olan deliklere takıyoruz. Minifix millerini takarken dikkat etmemiz gereken iki nokta var. Bunlardan bir tanesi bu millerin deliğe dik bir şekilde vidalanması gerekiyor. İkincisi ise bu milleri vidalarken çok fazla kuvvet uygulayıp deliği bozmamamız gerekiyor. Şu dişli kısmın sonundaki set kısmı deliğin girişine geldiği zaman sıkma işlemini bitirmeliyiz. Daha fazla sıkarsak yuva bozulabilir. Bu da istenmeyen bir durum. Şimdi deliklere A sıfır iki numaralı milleri takıyoruz.
üç numaralı parçalara da yine aksesuarları takacağız. Bu parçaları delikli yüzeyleri yukarıya doğru gelecek şekilde koyduk. Öncelikle kavelaları takacağız. Bu kavelaları şöyle kenarlarda iç tarafta bulunan deliklere takıyoruz. Şu deliklere. Her bir parçaya dört tane takacağız. Şimdi menteşe gövdelerini takacağız. Bu menteşe gövdelerinin üzerinde şöyle kanallar var. Bu kanallar P V C olan uzun kenara doğru olacak. Ee, şurada da kılavuz deliklerini görüyorsunuz. Şu delikleri bu kılavuz deliklerine hizalıyoruz. Tam ortalıyoruz. Ortaladıktan sonra A sıfır altı numaralı vidalarla vidalıyoruz. Son olarak raf pimlerini takacağız. Raf pimlerini de şuradaki küçük deliklere geçiriyoruz. dört ve beş numaralı parçalara da yine aksesuarları takacağız. Öncelikle kavelaları takıyoruz. Kavelaları yine kenarlarda iç tarafta bulunan deliklere takacağız. Daha sonra menteşe gövdelerini takıyoruz. Menteşe gövdelerinin üzerindeki kanallar yine P V C olan uzun kenara doğru olacak. Yine şuradaki kılavuz deliklerine, şuradaki delikleri tam olarak ortalayarak A sıfır altı numaralı vidalarla vidalayacağız. Çekmece raylarını da takalım. E, bu raylar iki parçadan oluşuyor. Biz bu dört ve beş numaralı parçaya düz olan parçaları takacağız. E, bunu takarken de dikkat etmemiz gereken nokta şu tekerlek kısımları P V C olan uzun kenara yakın olacak ve yine tekerlek kısımları menteşe gövdelerine doğru olacak. E, doğru konumlandırma bu şekilde. Şu delikler de ön tarafta şu ortadaki deliğe hizalanacak. Arkada ise en arkadaki deliğe gelecek. Bu şekilde hizaladıktan sonra A yirmi altı numaralı vidalarla vidalayacağız. Yine bunda da aynı şekilde tekerlek kısmı e, menteşe gövdelerine yakın tarafta oluyor ve ön tarafta da P V C olan uzun kenar tarafında oluyor. Yine delikleri hizaladıktan sonra A yirmi altı numaralı vidalarla vidalıyoruz.
Şimdi arkalarını çevirelim. Diğer yüzeylere de raf pimlerini takacağız. Şuradaki deliklere raf pimlerini takıyoruz. Parçalara, aksesuarları taktık. Şimdi birleştirme aşamasına geçiyoruz. Ürünün en alt parçası olan bir numaralı parçayı minifix milleri yukarıya doğru gelecek şekilde koyduk. Ee, şu P V C olan uzun kenar da ön tarafa doğru olacak. Bu şekilde koyduktan sonra dört numaralı parçayla birleştirmeye başlıyoruz. dört numaralı parçada da yine P V C olan uzun kenar diğer P V C olan kenarla aynı yönde olacak. Ve burada dikkat etmemiz gereken nokta çekmece rayı iç tarafta olacak ve yukarıda olacak. Bu şekilde şuraya koyuyorum şöyle minifix millerini deliklerden geçiriyorum. Bu şekilde taktım. Şimdi şu içerideki deliklerden A sıfır üç numaralı minifix gövdeleriyle sabitleyeceğiz. Bu minifix gövdelerin üzerinde ok işareti var. Bu okun yönü e, deliklerdeki millere doğru olacak. Bu şekilde taktıktan sonra yine minifix gövdesinin üzerindeki artı işareti yönüne doğru çevirerek sıkacağız. beş numaralı parçayı da sol tarafa takacağız. Yine aynı şekilde P V C olan uzun kenar ön tarafta olacak. E, bu ray içeride olacak ve üst tarafta olacak. Yine aynı şekilde minifix millerini deliklere geçirip sabitleyeceğiz. Aynı şekilde minifix gövdeleriyle şuradaki deliklerden sıkıp sabitleyeceğiz. Yanlara da üç numaralı parçaları takacağız. üç numaralı parçaların da yine aynı şekilde P V C olan uzun kenarları ön tarafta olacak ve menteşe gövdeleri iç tarafta olacak. Bu şekilde takıp yine içerideki deliklerden minifix gövdeleriyle sabitleyeceğiz. Şimdi iki numaralı en üst parçayı üzerine koyacağız ve yine iç taraftaki deliklerden minifix gövdeleriyle sabitleyeceğiz.
Ana gövdenin parçalarını birleştirdik. Şimdi on altı ve on yedi numaralı arkalığı çakacağız. Şu beyaz renkli kısımları iç tarafa doğru bakacak. Şu iki parça halinde olan şu ortaya gelecek. Tek parça halinde olanlar da yanlara gelecek. Ürünün sağlam bir şekilde sallanmadan durabilmesi için arkalıkların doğru bir şekilde çakılması gerekiyor. Bunun için bir kenardan hizalayacağız öncelikle. Şu kenarda e, oluşacak boşluk bütün kenarda kenar boyunca aynı mesafede olması gerekiyor. Yani şöyle çaprazlıklar olmayacak veya ileride geride olmayacak. Bütün kenar boyunca eşit olması gerekiyor. Öncelikle üst taraftan e, hizalayıp çakacağız. Daha sonra yanlardan çakacağız ve sonrasında komple çakma işlemini tamamlayacağız. Önemli olan dediğimiz gibi şuradaki hizanın tüm kenar boyunca eşit boşlukta olması gerekiyor. Buna dikkat edip çakıyoruz. Şu köşeden başlıyorum. A sıfır beş numaralı arkalık çivilerini kullanarak çakıyoruz. Arkalığı da çaktık. Şimdi bir numaralı parçanın altına ayakları takacağız. Bunun için ürünü ters çevireceğim. Ürüne toplamda beş tane ayak takıyoruz. dört tanesi köşelere, bir tanesi de ortaya, şu kılavuz deliklerinin olduğu yere. Bunları A yüz yirmi beş numaralı vidalarla sabitleyeceğiz.
Ana gövdenin montajını tamamladıktan sonra çekmecenin montajına geçiyoruz. dokuz, on, on bir ve on iki numaralı parçalarla çekmecenin montajını yapacağız. Öncelikle aksesuarları takalım. on ve on bir numaralı parçalara kavela takıyoruz. Şu kısa kenarda yan taraftaki deliklere takacağız. dokuz numaralı parçaya da minifix millerinden takacağız. Şurada ortadaki küçük olan deliklere birer tane minifix mili takacağız. Şimdi parçaları birleştirelim. P V C olmayan uzun kenar şuradaki kanal tarafında olacak ve minifix gövdesinin geleceği delik çekmecenin iç tarafında olacak. Bu şekilde takıyoruz. Şimdi içerideki deliklerden A sıfır üç numaralı minifix gövdeleriyle sabitliyoruz. Şimdi on iki numaralı parçayı takacağız. on iki numaralı parçayı da şu on ve on bir numaralı parçaların üzerindeki deliklere şu kısa kenarlarını hizalayacağız. Yine P V C olan uzun kenar diğer yan kenarlarla aynı yönde olacak. Şöyle üst taraftan hizalıyoruz. Tam aynı seviyede olması gerekiyor. Yanlardan ve üstten aynı hizada olması gerekiyor ki bu delikler, e, şu parçayı ortalasın. Zaten burada da kılavuz delikleri var. A sıfır sekiz numaralı vidaları bu kılavuz deliklerine hizalayacağız. on üç numaralı arkalığı çakacağız. Arkalığın beyaz renkli kısmı çekmecenin iç tarafına doğru bakacak. Bu şekilde çekmecenin üzerine koyduktan sonra şu dokuz numaralı parçanın üzerindeki kanala doğru yerleştiriyoruz. Şöyle kenarlardan hizaladıktan sonra A sıfır beş numaralı arkalık çivileriyle çakacağız. Şimdi de çekmecenin raylarını takacağız. Rayların üzerindeki tekerlek kısmı çekmecenin arkasında olacak. Şu şekilde koyuyoruz. Tekerlek kısmı yanda ve çekmecenin arkasına doğru oldu. Şimdi dikkat etmemiz gereken bir diğer nokta da bu rayın, e, şu dokuz numaralı parçaya tamamen değmesi gerekiyor. Şöyle ileride olmayacak veya, e, şu tam köşeden Sağa sola da ayrılmayacak. Tam burada dik bir şekilde durması gerekiyor. Vidalarken de şu delikleri merkezleyip o şekilde e, vidalarsanız sıkma anında bu ray sağa sola kaymaz. Bu neden önemli? Eğer bu ray düzgün e, takılmazsa çekmece açılıp kapanırken sürtme yapar, düzgün çalışmaz. Onun için e, bu rayları düzgün takmamız gerekiyor. Şimdi A sıfır altı numaralı vidalarla şu deliklerden hizalayarak e, vidalayacağız. Rayları taktık. Şimdi de kulbu takacağız. Kulbu da takarken şu dokuz numaralı parçanın üzerindeki deliklere hizalayıp A on bir numaralı vidalarla vidalayacağız. Çekmecenin kurulumunu da tamamladık. Şimdi kapaklarla montaja devam ediyoruz. altı, yedi, on dört ve on beş numaralı parçalara aksesuarları takarak başlıyoruz. Menteşelerden başlayacağız. Şuradaki deliklere menteşeleri takıyoruz. Şuradaki kılavuz deliklerine e, şu delikleri hizalayarak A sıfır altı numaralı vidalarla vidalayacağız. Menteşeleri taktık. Şimdi de kulpları takalım. Kulpları da yine dış tarafa şu deliklere takacağız. Şöyle delikleri hizaladıktan sonra A on bir numaralı vidalarla vidalayacağız. Şimdi çekmeceyi ve kapakları yerlerine takarak ayarlarını yapacağız. Bu şekilde çekmeceyi taktık. Şimdi yirmi numaralı rafları takacağız. Şimdi kapakları takacağız. yedi numaralı kapakla başlıyoruz. Ee, size göre en sağ tarafta olacak yedi numaralı kapak. Şu kulp kısmı üstte olacak. Şimdi bu menteşelerin üzerinde şöyle bir kanal var. Şu kanal menteşe gövdesinin üzerindeki vidaya geçecek. Yine bu menteşenin üzerindeki ayar vidasının içerisindeki oyuk yine menteşe gövdesindeki kanala girecek. Şöyle karşıdan hizalıyoruz.
Ve iterek vidaları kanallara geçiriyoruz. Şöyle taktıktan sonra sallıyoruz. Eğer sall-, sallanmıyorsa düzgün bir şekilde oturmuştur kanala. Ve şuradaki sabitleme vidalarından sıkarak sabitliyoruz. Kapakların hepsini taktıktan sonra ayar yapacağız. Aynı şekilde bütün kapakları takıyoruz. on beş numaralı kapağı da yine ürünün sağ tarafına bu sefer küçük olan yere takacağız. Kapakların sürtme yapmadan düzgün bir şekilde açılıp kapanabilmesi için kapak ayarlarını doğru bir şekilde yapmamız gerekiyor. Kapak ayarlarını üç farklı şekilde yapabiliyoruz. Şimdi bu üç farklı yöntemi birer örnekte göstereceğim. Şimdi şu kapağa baktığımız zaman üstten ve alttan e, mesafeleri farklı. Yukarıda çok fazla boşluk var. Aşağıda ise e, boşluk az. Şimdi burada yukarıya ve aşağıya olan ayarı yapacağız. Yani bu kapak fazla aşağıda olmuş. Bu kapağı biraz yukarıya kaldıracağız. Menteşe gövdelerini takarken şu vidaları tam merkezlemediyseniz böyle bir durumla karşılaşabilirsiniz. Şimdi şu menteşe e, bağlantı vidalarını gevşetip kapağı yukarı kaldırarak tekrar o vidaları sıkacağız. Bu şekilde yukarıya ve aşağıya olan ayarı yapacağız. Şimdi yukarıya kaldırdım. Şuralardan göz kararı eşit boşluk olacak şekilde hizaladım ve tekrardan sıkıyorum. Kapattığımda şu boşlukların eşitlendiğini görüyorsunuz. Aşağıya ve yukarıya olan ayar bu şekildeydi. Diğer bir ayar çeşidine geldiğimizde şu kapağın biraz dışarıda olduğunu görüyoruz. Şimdi de içeriye veya dışarıya olan ayar nasıl yapılıyor onu göreceğiz. Bu kapağı biraz içeriye doğru almamız gerekiyor. Yine menteşelere baktığımız zaman menteşeleri, menteşe gövdelerine sabitlediğimiz şu vidaları gevşeterek bu kapağı içeriye doğru alacağız. Şöyle gevşetiyorum. Biraz içeriye aldıktan sonra tekrar sıkacağım. Şöyle kontrol ettiğimde e, aynı hizaya geldi. İçeriye ve dışarıya olan ayar da bu şekildeydi. Şimdi üçüncü ayara geldiğimiz zaman e, şu kapağın dip taraflarındaki boşluk bakın yukarıda çok fazla, aşağıda ise e, çok az. Yani şu kapağın alt tarafını sağa doğru alacağız. Üst tarafını da sola doğru alacağız. Bu sağa ve sola olan ayarı da Menteşe üzerindeki şu ayar vidalarından yapacağız. Şu alttaki ayar vidasını sıkarak bu kapağın alt tarafını içeriye doğru gelmesini sağlayacağız. Şöyle sıkıyorum. Bakın sıktıkça kapak içeriye doğru, sağ tarafa doğru gidiyor. Üsttekini de gevşeterek sola doğru almam gerekiyor. Bu şekilde sağa ve sola olan ayarı da yapmış olduk. Siz de kapak ayarlarınızı bu şekilde yapabilirsiniz. Kapak ayarları da tamam.
Rani Mobilya J E yüz otuz altı çok amaçlı dolabın kurulumunu yaptık. İyi günlerde kullanın.